Öncelikle şu anda e, mezuniyet töreninde olan ve icazetlerini alacak olan bacılarımızı tebrik ediyoruz. Başarılarını kutluyoruz. Rabbim hayırlara vesile kılsın. Bu hizmette emeği geçen e, ablalara, hocalara e, ve bu iş için emek sarf eden bütün Müslümanlarda, Müslümanlardan Allah razı olsun. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, malumunuz bu icazetler, bu merasimler e, çok çok mühimdir. E, geleceğe yönelik olan umutlarımızın e, yeşermesine inşallah vesile olacaklar. E, hem uhrevi hem dünyevi bir takım güzellikleri vardır. E, o yüzden e, biz bu merasimleri, medrese eğitimini, ilmi çok önemseyen bir kurumuz İTTİHADUL ULEMA olarak. Biz toplumumuzun, insanlarımızın dini ve kültürel değerlerine hizmet etmeyi kendimize prensip ve amaç edinmişiz. Bizim hedefimiz toplumumuzu, yeni neslimizi özellikle ilimle ihya etmektir, şuur vermektir, Kur'an ve sünnetle buluşturmaktır. E, malumunuz sevgili Peygamberimizin ben size iki emanet bıraktım, onlara sarıldıkça yolunuzu şaşırtmazsınız diye e, o iki emanetten biri Kur'an, biri de sünnettir. Kur'an ve sünnetin en güzel bir şekilde ihya edileceği, öğretileceği yer hiç şüphesiz medreselerdir. E, dolayısıyla e, bu kardeşlerimizin, çocuklarımızın e, bu eğitimleri, e, icazetleri vesaire bizim için çok önem arz ediyor. Ben buradan e, özellikle medreselerimizin ihyasında maddi emek sarf eden, hayırlarda bulunan, takviye eden bütün hayırsever Müslümanları yürekten tebrik ediyorum. Teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Rabbim kendilerinden razı olsun. E, bu merasimler onların eseridir. Onların yaptıkları katkıların bir neticesidir. E, İnşallah ahirette de daha güzel neticelerle karşılaşacaklar. E, ben, ben buradan bu Müslümanları da tebrik ediyorum. Ayrıyeten şunu da bütün e, halkımıza, hayırseverlere, dinini, toplumunu, insanını seven e, civan mert e, toplumumuza seslenmek istiyorum. Gelin bu medreseleri, medreselere sahip çıkalım. Bu ilme sahip çıkalım, bu nesle sahip çıkalım. Ee, inşallah biz bu nesle sahip çıktıkça hem dünyamız hem ahiretimiz ihya olacaktır. Medreseler sadaka-i cariye hükmündedir. Burada yapılan ibadetler, e, verilen ilimler inşallah kabirde nur, mizanda ağırlık, ahirette de uhrevi azık olacaktır. Bu hayırlardan kendimizi mahrum etmeyelim. Ve biz velilere de bir çağrımız e, olacak. Velilerimize de şunu istiyoruz. Geliniz çocuklarımızı başıboş bırakmayalım. Çocuklarımızı medreselere yönlendirelim. Çocuklarımızı Kur'an'la, sünnetle buluşturalım. Ee, çocukları medreselere göndersinler. Bugün bizim en güvenilir mekanımız, tabiri caizse Hazreti Nuh'un gemisi bugün medreselerdir. Ve bu medreselere çocuklarımızı gönül rahatlığıyla gönderebiliriz ki yarın bu çocuklar bizim için uhrevi bir çeşme, uhre sadaka-i cariye hükmüne geçebilsinler. E ben bu icazetin, bu merasimin Ee, özellikle özelde Midyat halkına, Midyat insanına, genelde de bütün İslam ümmetine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İlim elbette bir emanettir. Ee, biz mezun olan bacılarımıza da e, bir iki tavsiyemiz olacaktır. Malumunuz siz de emek verdiniz, bacılarımız olarak emek verdiler. Ama e, Müslümanlar da, hayırseverler de, veliler de büyük bir emek verdi. E, işiniz bitmedi. İcazetten sonra daha yeni işlerin başladığını hatırlatmak istiyoruz. Toplumun, ümmetin onlardan beklenti içerisinde olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Asıl vazifeniz şimdi başladı. Biz eve oturmaya gitmiyoruz. Hizmetimizle, ilmimizle, ders halkalarımızla, e, topluma aktarmak suretiyle e, sahada aktif bir şekilde insanlarımıza hizmet için e, tekrardan yola koyulacağız. Ve bu bacılarımız asla bu ilimleri zayi etmemeleri, ilimle amel etmeleri, özellikle ahlaki, ibadi olarak e, toplumda örnek olmalarını biz bekliyoruz. E, çünkü ilim bir e, güneştir, bir ışıktır, bir ziyadır. E, bu ışığı çevremizdeki insanlardan mahrum etmeyelim. Biz bacılarımıza şunu söylüyoruz. Bu ilmimizle hareket edelim, amel edelim, hayatımızı ilimle güzelleştirelim. Toplum içerisinde medreseyi ilmi temsil eden örnek ve model insanlar olmaya gayret edelim. İnsanlarımızın beklentisi bu ve çok ciddi bir ihtiyaçtır da. E, bacılarımızın başarılı olması için Yüce Rabbimizden nüsretini, inayetini diliyoruz. Allah-u Teala yollarını açık etsin, ilimleriyle amel etmeyi nasip etsin inşallah.
Burada benim kızım var. dört yıllık ilmi tedrisatından sonra bir yılda Batman'da tekamül olmak üzere beş yıllık eğitimini tamamlayıp bugün icazet merasimiyle inşallah alime sıfatına kavuşuyorlar. Çok mutluyuz, gururluyuz. İftihar tablomuz adeta diyebilirim. Günümüzde sosyal hayatımızda, sokağımızda, çarşılarımızda, sosyal medyada, televizyonlarda, dizilerde neslimize, kızlarımıza, çocuklarımıza yönelik bir hayasızca akın var. İşte bu e, ilmi medreselerde, İslami ilimlerin e, tedris edildiği bu medreselerde işte bu hayasız akına karşı e, bir kalkan görevi hatta görecek olan e, bir nesil yetiştiriliyor çok şükür. E, bunlardan bir tanesi de hamdolsun e, kızımız nasip oldu. Elhamdülillah, yani bu e, medreselerde adeta bu hayasız akına karşı bir kale inşa ediliyor. Bu kaleler e, inşallah e, bu hayasız akına karşı duracak e, önemli bir e, görev ifa edecekler. Bugünkü kızlarımız e, yarının anneleridir. Yani e, hep dindar nesil diye e, bahsediliyor medyalarda falan. İşte o dindar nesil bu ilmi medreselerden e, geçen bu kızlarımızın eliyle inşallah biiznillah yetiştirilecekler. Öyle umut ediyoruz. Öyle e, düşünüyoruz. Hayırlı olsun. altmış üç kızımız ilmi tedrisatını bitirip alime oldular. Mübarek olsun, hayırlı olsun. Çok sevinçliyiz, gururluyuz. Hamdolsun Allah'ımıza, Rabbimize hamd ediyoruz bundan dolayı. Sevinçliyiz yani.
E, iki tane yeğenim e, icazet alıyor elhamdülillah. Bu duygu ve düşüncelerimiz elhamdülillah e, çok sevinçliyiz. E, Allahu Teala e, böyle e, böyle şeyleri düzenleyen arkadaşlardan Allah razı olsun. Ve böyle medreselerin e, olduğu için çok sevinçliyiz. Hatta e, yani e, sevinçten e, içimiz kıpır kıpırdır elhamdülillah. E, bundan dolayı elhamdülillah bizim iki tane yeğenim bir de bir tane amca kızım burada bitirdi. Zaten biliyorsunuz ki e, yani dünyanın yarısı, hatta bir söz var diyor, dünyanın yarısı diyor kadın diyor, diğer yarısı da kadınlar yönetiyor. Bundan dolayı kadınların icazet böyle ilim, ilim okuması için hatta biz çok da teşvik ediyoruz ve çok da güzel şeylerdir. Elhamdülillah onlar için de bizim için de çok farklı şeyler oldu. Onlar İslami çalışmalar yapıyor, İslami düşünceler yani sergiliyorlar. Ve elhamdülillah bundan dolayı da yani çalışmaları da çok da güzel geçiyor. Elhamdülillah Allah-u Teala hayrınızı kabul etsin inşallah.
Ee, öncelikle şöyle duygularımı paylaşmak istiyorum. Evvela öncelikle Alimler ve Medreseler Birliği İttihadül Ulema'ya buradan e, çok çok teşekkür ediyoruz. E, bugün malumunuz herkes toplumumuzu, toplumun ne halde olduğunu biliyor ve hep e, şu an İttihad'ın Alimler ve Medreseler Birliği'nin yapmak istediği yani bütün yani insanlar yetiştirmek, talebeler yetiştirmek, alim yetiştirmek, insanlığa sahip çıkmak ve nebzeten e, buna bir el birliğiyle buna e, sarılmış sarılmış bulunmaktadırlar. Tekrardan onlara teşekkür ediyoruz ve bunu da aktarmak istiyorum. Yani herkese genel anlamda e, mümkün olduğu mertebede nasıl hani insan hani kardeşleri olsun, abileri olsun vesaire nasıl hani böyle okullara, üniversite teşvik ediyorsa e, medreselere de teşvik edilmesini buradan yani bir rica, rica ile söylüyorum. Çünkü bu toplumun yani ihya olunması e, yani eminim ki kanaatime de varıyorumdur ki e, medreselere bağlıdır. İlimle ihya olunur.
Elhamdülillah ve ve icazeta hanakê de Xwedê Teala kire nasîbê me jî di keçê min jî hene di vê de wa jî icazeta hanakê qebûl qazanmış kiriya û ev ev medrese hanakê vekirine bûne sebeb bûne îmkan çêkirine Xwedê Teala me ji xêra wanakê mehrûm neke inşallah û heta heta yibqa weta Xwedê Teala zarê me bê tornê me bin ew ê me bin ev ê ma medrese hanakê dewam bikin inşallah Teala bi qeweta lillah Û em gelekî memnûn in şükür ji Xweda re. Xwedê Teala tim û daîm vî ilmê hanakê nav me Musulmanan de zêde bike înşallah Teala. Xwedê Teala qenciyê û başiyê vê vê zulmiyetê nav me Musulmanan teva bibe înşallah. Hecekirinê berdê neqebîna me tev de bi saya va medresê hanakê înşallah Teala. Gona medresa be heyata me nîne. İlla her medrese baş e. Her dînê me baş e. Gona bi dîn bê xilasî nîne. Çi miqamî bê, çi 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 îmkana jî bê, gona bi dîn bê xilasî nîne. Xwedê Teala xêra we teva mezin bike înşallah. Xwedê ji we razî be. Xwedê Teala bigine ber destê miriyê Musulmana teva înşallah xêra va medresê hanakê.
Keça min jî îcazeta wê ye îro. Ev îcazeta îro yanî bi ziman nayê gotin, hingî heyecana wê na û hingî dilxweşiya wê heye. Go misilmana hemû zanîbana go ev ni'met ke mezin e go ji ba Xwedê Xwedê Teala daye yekî yanî nayê hesibandin. Serfirazî di vê dirê de ya. Misilman gerek haja wa ji dînê wa hebe. Riya çûna cennetê wilo ne ne belaş e. Em talibê cennetê ne. Em ne ne talibê dinyayê ne. Haja me ji dinyayê nîne. Wilo jiyan sadece ne dinya tenê ya. Jiyana mezin di axiretê de ya. Şûna cennetê inşallah. Û armanca me go menfîet bigihê misilmana û fêde bigihê zarwê misilmana go bi wa bidine fêmkirin dînê wa û ilim bidine wana û ji bo Xwedê. Go ne ji bo Xwedê bê ji xwe ev tiştê ana hemû boş in. Ev ev civîka go civandina go milet li vê dê gayê hev ji bo ji bo îcazetê û ilmê go xwendina go ne ji bo Xwedê bê Xwedê Teala yekî dihetikênê. A Xwedê Teala bi me meşyar bike û heqiyê bi me bidê nîşandan inşallah. Serfirazî ev dera.